Sevgili dostlar, değerli izleyicilerimiz, Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la Akla Kapı programında beraberliğimize başlıyoruz. Hepiniz programımıza hoş geldiniz. Yine fark ettiğiniz gibi şu anda Üsküdar Üniversitesi'nin stüdyosu içerisindeyiz. İstanbul Altunizade'deyiz. Sıcak bir gün, nemli bir hava içerisinde kıymetli hocamızla yine çok enerjik bir konu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi iyi görüyorum her zamanki gibi.
Çok şükür, çok şükür.
Motivasyonunuz yüksek.
Sağ ol, inşallah.
İlk konumuz gerçekten enerji ile ilgili bir konu. Motivasyon.
Evet.
Zaman zaman çok düşüyor hocam motivasyonumuz. Bir şey yapmak istemiyoruz. Harekete geçmekte zorlanıyoruz. Kendimizi yerimizden kaldıracak enerjimiz olmuyor. Bazen de böyle yani yerimizde duramadığımız zamanlar oluyor. Bir mekanizmayı genel anlamda anlatır mısınız bize? Yani motivasyon sistemi insanda nasıl çalışıyor? Ne bizi tabir caiz ise harekete geçiriyor, ne bizi durağanlaştırıyor? Bu motivasyon işi nasıl yürüyor?
Motivasyon şimdi genel olarak iki türlü motivasyon. Bir içsel motivasyon, bir dışsal motivasyon.
Hı hı.
İçsel motivasyon kişinin kendi kendine harekete geçirebilmesi. Dışsal motivasyon da dışarıdan bir gücün onu harekete geçirmesi.
Evet.
Bu şuna benziyor. Yani dış motivasyon yelkenli gemi gibi, rüzgara bağımlı gider.
Hı hı.
İç motivasyon buharlı gemi gibi, kendi içinden harekete gider. Hangisi daha iyi hedefine ulaşır?
Rüzgara muhtaç değil. Evet.
İç motivasyon ulaşır. Onun için ama ikisi de önemli. İkisi de yer bazı durumlarda o, bazı durumlarda o gerekebilir. Bu iç motivasyonun yapılan çalışmalarda beyin görüntüleme çalışmaları yapılıyor. Özellikle bağımlılık hastaları. Bağımlılık hastaları yani bağımlı olduğu maddeye, bağımlı olduğu şeye ölümüne saldırıyor, koşuyorlar.
Hı.
O kadar ki ölü şey olacağını bile bile hatta kediler üzerinde yapılan bu araştırma var. Kediler böyle mesela balkon, 4. katın balkonda dururken o havada bir kuşu gördüğü zaman atlıyor oraya. Ya düşeceğim, bir yerim kırılacak hiç görmüyor. Öyle bir hedefe kilitlenmiş ki beyni bloke olmuş yani. O sadece ona, o hedefe odaklanmış. Yani motivasyonda da yüksek motivasyon olan, içsel motivasyon olanlar da aynı şekilde beyinlerini çalıştırıyorlar. Bir hedef düşünüyorlar, başka şey düşünmüyorlar. Müthiş bir şekilde enerjilen beyinleri ne oluyor diye yapılan araştırmalarda şu çıkmış: beyindeki ödül sistemi bunları özel harekete geçiyor. Ödül sistemi burada çok motivasyon önemli. Beynin ödül ceza sistemi var beyinde.
Yani birinci anlamda odaklanmayı anladım.
Tabii.
Odaklanma çok önemli.
Odaklanma önemli.
İkinci anlamda da ödül sisteminin çok iyi çalışması lazım.
Beynin ödül sistemini çok iyi kullanması önemli odaklandıktan sonra. Şimdi odaklandığı zaman savaş kaç tepkisi de olabilir, kaçabilir de.
Bakar tehlike, tehdit olarak görer, kaçar. Ama tehdit olarak görür, çözülebilecek bir şey görürse atlar üzerine.
Hı hı.
Mesela şehitler nasıl ölümüne odaklanıyorlar ve ölümüne bir konunun üzerine gidiyorlar. Aynı şekilde bunu nasıl yapıyor bir şehit? Yani ölmek en büyük sermayesi insan nedir? Hayat sermayesi, ömür sermayesi.
Hı hı.
Onu tehlikeye atıyor. Onun için niye atıyor? Nasıl oluyor? Bu kişiler önce biyolojik araştırmalar var bu konuda. Beyindeki ödül sistemleri harekete geçerse bir insan kendini ölümüne harekete geçirebiliyor. Kendine yüksek bir enerji ve güçle harekete geçiriyor.
Hocam şu mu demek yani büyük bir ödülü kazanacağına inanması mı gerekiyor?
İnanması yani bir kere burada neyse o yaptığı mücadeleye değecek bir şey olması lazım. Beyninde ya kısa vadeli ödül ya da orta veya uzun vadeli ödül olması gerekir.
Sonuç.
Şimdi hayvanlardaki ödül motivasyon sistemi şöyle çalışıyor beyinlerinde. Kısa vadeli zevklere göre çalışıyor. Avı görür, yakalar, biter. Ondan sonra başka bir av vardır, ilgilenmez onunla.
Hı hı.
Karnı doymadı, biter.
Hı hı.
Onlar yemek, içmek, üremek, barınmak ihtiyaçlarına göre motivasyon çalışıyor. Ama insan bu temel ihtiyaçlar yetmiyor insan için. İnsan soyut ihtiyaçlar peşinde de aynı motivasyonu yapıyor. Hayali ihtiyaçlar için de yapabiliyor. Gelecekteki ihtiyaçlar için, beklentiler için de yapabiliyor kişi. Bunu kullanmasına bağlı. Hayal dünyasını, duygu dünyasını kullanmasıyla ilgili. Yani motivasyonda beyinde ödül sistemi aşırı çalışıyor. Bağımlılık hastalarının beyindeki normaldeki yollar patika gibiyken o kişilerin beyindeki ödül yolları otoban gibi oluyor.
Hı
Daha çok ödül istiyor, doymuyor. Onun için madde almak zorunda. Onlar almazsa çıldıracak gibi oluyor ve hatta mesela gidiyor alkol alıyor. Daha kapağını açmayı beklemeden kırıp içiyor. O derece bir şey düşün yani.
hı.
Çılgınca bir şey var. Arzu var, istek var. Motivasyonun bu biyolojik boyutu, psikolojik boyutunda da motivasyonun kişi motivasyon yani kendini harekete geçirebilmesi için, içsel motivasyon için diyorum. Harekete geçirebilmesi için kişinin bir ihtiyaç hissetmesi lazım. İhtiyaç hissederse harekete geçiyor. İhtiyaç hissedince istek uyanıyor.
Hı.
İstek uyandığı zaman enerji geliyor, harekete geçiriyor kendini. İstek uyanmazsa biliyor ama harekete geçirmiyor. İhtiyacım var diyor ama oturuyor tembel tembel. İstek uyanması lazım.
Hocam şöyle mesela bazı insanlar var. Aslında somut bir ihtiyaçtan harekete geçmiyor. Yani ihtiyaçlarını karşılamış, belli bir doygunluk seviyesine de ulaşmış ama hala yerinde duramadan yeni atılımlar yapıyor. Sizinle ilk yaptığımız programlarda siz kendi hayat hikayenizi anlatmıştınız. Sizde de benzer bir durum var aslında.
Evet.
Yani siz zaten başarı merdivenlerini Yükselmişsiniz, tırmanmışsınız ama durmuyorsunuz yani. Tamam, artık burada profesör oldum ben, bir saygınlığım var diye daha üste çıkmaya çalışıyorsunuz.
İşte oradaki doyum şey somut. Tabii ihtiyaçlar da ne harekete geçirir bir insanın?
Hı hı.
İnsanın eğer insanlık bir şeydir. Maslow'un psikososyal ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır biliyorsun.
Hı hı.
En tapasında yemek, içmek, üremek gibi. Ondan sonra işte kişinin güvenlik ihtiyacı, kendi güvende hissetmesi, saygı, sevmek, sevilmek ihtiyacı, saygı görmek ihtiyacı, kendini gerçekleştirmek ihtiyacı.
Hı hı.
Ama son yıllarda bu Maslow 1970'te vefat ediyor. Vefat etmeden önce birkaç tane makale yayınlıyor, birkaç tane mektubu var. O kendini gerçekleştirmek bir insanı motive etmek için yetmiyor. İhtiyaç hiyerarşisinde en üstte başka bir ihtiyaç var. Self-transcendency ihtiyacı diyor. Self-transcendency de kendini aşmak ihtiyacı. Yani kendini aşma ihtiyacı var insanda.
Hı hı.
Yani insan kendini gerçekleştiği zaman ben her şeyi elde ediyorum ya, benim her şeyim var, daha ne deyip bırakmıyor kendini insan.
Kendisi bir eşiğe. Hı hı.
Daha böyle müzikte, sanatta, resimde, ölümde, ölümden sonrasında maddi, manevi, somut, soyut konularda daha yüksek şeyleri yapmak istiyor. Ama bunun içinde muhakkak bir insanın insani, yani hayatın anlamıyla ilgili bir şey olması gerekiyor.
Hı hı.
Yaşam felsefesi olması gerekiyor.
Kendi eşiğini yükseğe taşımak istiyor insan.
Tabii bu artık temel ihtiyaçlar karşıladıktan sonra insan soyut ihtiyaçlara odaklı bir şey vardır. Yani uğrunda çile çekmeye, uğrunda yorulmaya, terlemeye bir ihtiyaç, bir amacın olması lazım.
Hı.
Amaç olmazsa anlam olmuyor. Anlam olmazsa da ihtiyaç hissetmiyor kişi. İhtiyaç hissetmesi için bu böyle durumlarda iki türlü ihtiyaç hissediliyor.
Evet.
Birisi hesap verme duygusuyla, cezalandırma korkusuyla.
Hı.
Yani mesela bunu yapmazsam sınıfta kalırım, bunu yapmazsam cehennemde yanarım diye bunu yapmak. Bu biraz alışverişe benziyor bu. Yani bir şey veriyorsun, bir alışveriş yapıyorsun.
Hı hı.
Ama asıl yüksek ihtiyaç nedir? İnsanın bir şeyi doğru olduğu için yapması. Yani yalan söylememek, sözünde durmak, erdemli olmak. Mesela Sokrates en büyük ihtiyacı insan hayattaki insanın amacı erdemli olmaktır diyor. Ruhun terakkisidir diyor. Erdemli olmak için de sınır yok. Erdemlilik yanında ilerlersin. Ve onun için intihar, ölümü göze alıyor adam.
Hı hı.
Erdemli olmayı. Yani burada da bir şu anda da mesela Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği yaşam felsefesinde de ne var? En yüksek ihtiyaç rıza-i ilahiyeyi gaye-i maksat yapmak diye geçiyor. Yani Allah'ın rızasını en yüksek maksat yapmak.
Evet.
Yani Allah'ın rızası nerede düşüncesiyle hareket ettiği zaman bir insan o bittiği zaman bir adım daha, bir adım daha gidebilir. Ona o şeye ulaşmak için, yani o manevi olarak o Makamlarda ilerleyebilmek için. Bununla ilgili zaten şey de var. Yani insan içindeki arzu ve dürtüleri terbiye etmesi demektir bu aslında.
Hı hı.
İhtiyaç hissetmek. Biz hatta şöyle mesela bir İngilizce çalışacak bir üniversite öğrencisi sınava girecek diyelim. Ya tembellik ediyor, üşengeçlik ediyor. Ona biz motivasyon tekniği şöyle düşünüyoruz. Yani hani hadi git biraz gez, boş ver diye içinden bir his geliyor. Bir arkadaşı diyor. O durumla içindeki o çeldirici ve caydırıcı dürtülerdir onlar insanın.
Hı hı.
Böyle arzular, dürtülerdir. Onlara karşı diyoruz ki şu anda o zaman hemen ders İngilizce çalışma gerekçeni hatırla. Niçin? Sınıfı geçmek için mi? Dili öğrenmek için mi? Yurt dışına gitmek için mi? Doçent olmak için ne? Onu hatırla diyoruz. Onu hatırladığı zaman ya ben bu amaca bu ileride bu amaca ulaşmak için şu anda bu zevkimden fedakarlık yapmalıyım diyor. Ne oluyor?
Hocam,
O çeldiricilere hayır diyebiliyor. Hayır deme becerisi çalışıyoruz ona. Onun için amaç çok önemli, ihtiyaçları da.
peki insanın çok yüksek bir amacı olsa da, sürekli amacını gözünün önünde tutsa ve kendine onu hatırlatsa da, takdir görmediği zaman motivasyon canlı kalır mı? Veya bir sonuç görmediği zaman. Çünkü çok şey var ki birçok başarı bir anda gelmiyor. Ve bazen sizin uğraşılarınız yani görünür hale çok sonraları geliyor. Sanki şey gibi, hani toprağın altında uzunca bir süreç var. Hiçbir şey görünmüyor. Siz sürekli işte suluyorsunuz, besliyorsunuz, bakım yapıyorsunuz. Aylar sonra belki oradan bir filiz kendini göstermeye başlıyor. İnsanın birçok elde ettiği başarı da böyle gibi. Yani sonucu görünür hale getirmek için zaman gerekiyor. Dolayısıyla onu görmedikçe birçok insan da sanki bir şeyler uğraşıyor, deniyor fakat vazgeçiyor. Ya da takdir görmeyince, yapıldığı şey alkışlanmayınca, işte bir dolaylı bir ödül almayınca insan vazgeçebiliyor.
Tabii. Şimdi dışsal motivasyonda ödül ister, peşin ödül ister.
Hı.
Aferin demek gerekir. Hemen ücret gerekir. Hatta beyin çalışmalarında, yani beyin bağımlılıkla ilgili beyin nasıl çalışıyor diye yapılan araştırmada da beklenen ödüller değil, beklenmeyen ödüller beyni en çok çalıştırıyor. Sürprizler.
Hı.
Madde aldığı zaman beklenen ödül değil, beklenmeyen ödülle ilgili beyin bölgesi canlanıyor, aktif hale geçiyor.
Hı.
Sürprizler, beklemedik şeyler, keşifler, ani şeyler, bu gibi.
Tatmadığı bir zevki tadacak.
Yani tadacak, yani yeni bir şeyler denemek. Bu yani yeni şeyler tecrübe etmek daha beyindeki o sürprizle ilgili, yani yeni deneyimlere açık olmayla ilgili alanı harekete geçiriyor. Yani en çok beyni, en yüksek motivasyon veren o beyinde.
Hı hı.
Yani beyne haz veren o, motive eden o. Yani bu nedenle ödül, yani bunu bir piramit gibi düşünürsek en tabanında böyle dışsal motivasyon hareket eden. Yani şeyle, hatta onun için biz mesela üniversitenin web sayfasında bunu yazdık.
Yani insanın çalışma için motivasyonunun kaynağı aldığı ücret değildir. Karakterinin gereğidir diyor. İşini iyi yapması bir insanın, işini iyi yapması ücretin gereği değil, karakterin gereğidir.
Hı hı. İçsel motivasyon bu.
Yani içsel motivasyon. Yani içsel motivasyon olmayan bir kimse bu kadar ekmek, bu kadar köfte der mesela.
Hı hı. Hı hı.
Öyle çalışır. Dış motivasyonla hareket eder onlar.
Hı.
Onlar şeydir yani hep hani Facebook'ta bir dürt şey var ya, tuşu, onunla hareket eden insanlardır.
Hı.
Devamlı bir şey birilerinin dürtmesi lazım.
O zaman
Onlarla büyük büyük yolculuğa çıkılmaz.
yani dışsal motivasyon çok kalıcı bir şey değil anladığım kadarıyla.
Yani o bir kere ortalamanın altındaki bir insan tipi için o.
Hı.
Ortalama insan için böyle durumlarda iç motivasyonla dış motivasyon arasında denge kurar bunlar ortalama bir insan. Yani bir ideali vardır, dış motivasyonu vardır ama hep ödül alırsa daha çok harekete geçer ortalama bir insan. Onun için marifet iltifata tabidir demiş atalarımız.
Hı hı.
İşte o ortalama insan için.
Hı.
Ama hakikaten özellikle ya yaptığı çalışmaların görüldüğünü, yöneticiler tarafından görüldüğünü, ailesi tarafından, anne baba tarafından görüldüğünü gördüğü zaman çocuk daha çok motive olur, anlaşıldığını hisseder. O da onun psikolojik ihtiyacıdır, hakkıdır o. Yani ortalama bir insan böyledir. Senin hiç dış motivasyon hiç lüzum yok sana demek bir insana haksızlık olur. Çünkü hepimiz insanız, hepimiz o takdir, övgü, onay sözlerine ihtiyacımız var.
Hı hı. Peygamber Efendimiz de kullanmış.
Tabii.
Yani ashab-ı kiram hakkında her birisi için ayrı ayrı onun özelliklerine ait övücü ifadeleri var.
Tabii de yani sevdiklerinize yüzünü söyleyin diyor işte. Bunlar hepsi yani dışsal motivasyondur.
Hı hı.
Ama çok yüksek ruhlu insanlar var ki onların hiç motivasyona ihtiyacı yoktur. Kendi motivasyonları yeter. Doğru olduğu için yapmayı başarırlar.
Onu nasıl geliştireceğiz hocam? Yani esas nokta o sanki.
O
O içsel motivasyon tarafını güçlendirmek.
tabii onun için bir insanın tabii bu bilgelikle ilgili bir durumu. Yani bir insanın kendini bilgeleştirme yolunda çabalaması gerekir. Dıştan aşağı çekenler olsa bile yoluna devam edebilmesi lazım o kişiler. Ufak bir eleştiriyle yıkılan kişi de yapamaz onu. Yani ideal çok yüksek bir ideal olacak. O yüksek bir ideal için yani birçok şeyi kaybetmeyi göze alacak. Yani buna hesaplanabilen risk deniyor. Hesaplanabilen risklere giren bir kimsenin dışsal motivasyona ihtiyacı yok.
Hı hı.
O riski ne yapar? Ona göre risk yatırımını yapar ve o riski kaybetmeyi göze alır. Onun için ama kazanırsa da motivasyon olur tabii burada. Yani İmam-ı Gazali Hazretleri'nin bir örneği var biliyorsunuz.
Hı hı.
Orada Yani bir ticaretle uğraşıyor. Deve kervanı var. Deve kervanını haber geliyor ki senin kervan soyuldu diye. Şöyle bir kendini yokluyor. Elhamdülillah diyor. Ya şaşırıyorlar. Ondan sonra başka birisi haber getiriyor. Diyor ki ya o kervan senin değilmiş diyor. Senin kervan soyulmamış diyor. Gene şöyle bir kendine bakıyor. Gene elhamdülillah diyor. Şaşırıyorlar ya iki türlü de elhamdülillah dedin diyor. Ya böyle dediğin zaman ben nefsimi kontrol ettim. İlk başta kaybettiğim için fazla üzülmedim. Onun için elhamdülillah dedim. Öbüründe kazandığım için fazla üzülmedim. Gene elhamdülillah dedim diyor.
Hı hı.
Gene birisi İmam-ı Azam Hazretleri'ne diyor ki ya ben bakıyorum sen namazda kendini tam namaza veriyorsun diyor. Ben diyor bir türlü veremiyorum diyor.
Hı hı.
Yani adam deve kervanı falan varmış. Sen develerini, ben develerimi kazığa bağlıyorum camiye girerken diyor. Sen develerini ahıra bırakmadıysan bir şey ben bilemem diyor.
Hı hı.
Mesela gibi böyle bir mealde bir şey söylüyor.
Hı hı.
Yani insan
Ama olgunluk seviyesinde olan insanın yapacağı şey o değil mi?
ama o da ne yani İmam-ı Azam gibi kaç kişi olabiliyor ki? Çok zor bir şey o.
Hı. Yani sanki bir teknikle olacak bir şey değil gibi.
Çok zor. Değil. Yani bir niyetle olacak bir şey. Böyle olmayı niyet ederse en azından o yolda olursun.
Hı.
Yani niyet edersen bu büyük bir niyettir.
Hı hı.
Büyük imtihanlar da seni bekler.
Hı hı.
Allah senin böyle bir niyetin, böyle bir şey yapıyorsa seni yani şeyleri vardır. Yani sınavlarda vardır mesela 100 sınav soru yazma tekniklerinde vardır. Eğitimciler bilir. Siz de eğitimcisiniz. Yani mesela 4,5'tan 5 almak için, işte 50-60 almak için kolay sorular vardır. Geçebilsin. Sınıfın ortalaması geçsin diye. Ondan sonra %60'ı soruların biraz kolay, kolay yakındır. %60'ın %30'u biraz zorca sorulardır. %10'u çok zor sorulardır.
Hı hı.
Yani eğer ben %100 not alacağım diyorsa o çok zor sorular yapması lazım. Yoksa 90'da kalır, 80'de kalır.
Evet.
Onun için çok zor sorular, sen çok zor büyük 100'ü hedeflersen zor soruları çıkarılır önüne senin. Yani bu insanın çıkardığı sınav tekniğinde bile insanları sınıflandırmak için gerekir.
Hı hı.
Manevi yolculukta olmayacak mı o? Manevi sınavda olmayacak mı o? Onun için orada da öyle ama ona bir niyet ettiğin zaman kader ve musibetleri şeyleri ona göre verir. Onun için yani Allah dostlar hep Allah'tan hayırlısını istemiştir. Şunu istiyorum, bunu istiyorum diye hırs göstermemiştir. Bu zamanda da öyle yani.
Evet, ona bırakmak.
Hayırlısı, elimden geleni yapayım ama hayırlısı diyebilmek öyle bir şey. Yoksa iki dünya saadetini yakalamak kolay değil.
Evet.
İmtihan Kaybetmeyi kimsenin garantisi yok yani.
Evet, evet.
Evet.
Allah yardımcımız olsun inşallah.
Tabii. Yani onun için motivasyon tekliği çok şey. Tamamen içsel bir şeyle ilgili insanın. Yani içsel oluşturduğu bir düşünce sistemiyle ilgili.
Hmm.
Yani,
Önce kamil bir insan olmak lazım.
tabii o çok yüksek motivasyon ama en azından o yola girip yani kişi kendini aşabilen bir kimse kendini yüksek bir idealler için motive edebilir.
Onu anlıyorum. Hocam çok önemli iki tane sorum var. Ben soracağım, sonra ara vereceğiz. Aradan sonra ikinci bölümde sizden rica edeceğim. Birincisi şu, zaman zaman her birimiz hani mükemmel insanlar değiliz, İmam-ı Azam, İmam Gazali gibi değiliz. Dolayısıyla biz kolaylıkla motivasyon kaybedebiliyoruz. Yani bir şeye böyle çok canı gönülden bir harekete geçmiş iken bir anda böyle çöktüğümüz şeyler oluyor. Bunlara karşı kendimizi nasıl koruyabiliriz? Bunu kendimiz için soruyorum. Bir bu. İkincisi, anlattığınıza göre içsel motivasyonun güçlenmesi çok önemli ve şu anda en fazla ihtiyaç duyduğumuz, en çok kendisi için dua ettiğimiz grup bizim çocuklarımız. Çocuklarımızda bu içsel motivasyonu nasıl güçlendirebiliriz? İki tane çok önemli sorum var. Aradan sonra inşallah sizden dinleyelim. Sevgili dostlar, kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra inşallah kıymetli hocamız Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la akıllara kapı aralamaya devam edeceğiz.